Bombayı ver bana.
Üzerinde şu an. Kovada doğru bakıyorum.
Yine kuracağım, sonra smoke atacağım.
Okey.
Kuruyorum kanka. Sağ smoke atacağım kanka. Nice.
Çok iyisin.
Geldi geldi yakın.
C T, C T'de.
Dibindeyim.
Neydi açacağım bir tane çarparak?
Sağ.
Sağ bakıyorum.
Giriş yapıyorum şu an sadece.
Solda.
Göstermiyor. Beraber pick yapalım da yakında mı o kadar?
No.
elli H P kaldı kanka.
Sakin sakin sakin. Flash açacağım bir tane dire şu an. Bir H P kanka galiba.
Biraz panik yapmışız bir vs ikide.
Bravo!
Nice! Let's go!
Let's go! Bozuldu, benim bozuldu.
Ben, ben gene tek yedim.
Yapalım.
Rampaya bir flash attım.
<laughs>
X o flash mı atayım?
Atma bir şey.
Tamam.
Kontak. Gel. Bu da bassana.
Gap yakın öldü.
Aferin sana.
Gap var bir tane daha. A P gap'te.
Bir smoke daha geldi. Çıkarsa diye
Maç A kanalında evet. Bugün.
Pushladı.
Ses.
Aksiyonda değil mi?
Sandbox A P öldü.
Nice oğlum, devam.
Aferin oğlum sana.
Geliyorum beyler, geliyorum.
Bir tane daha rampa.
Flash attım arkana.
Nice oğlum.
Aferin sana Ali.
Boş olması lazım. Boş.
Atıyorum ben, atıyorum ben.
Mol attı konektöre, bekle.
Lazım.
Fail olacak, fail olacak.
Attım.
Flash attım, city kör olma, kör olma.
Kon smoke fail, kon smoke fail.
Çıkar, fail
Vuruyorum.
Arkasına mola attım, arkasına mola attım.
Ali smoke alsana. Yere smoke attım bir tane.
Aha. Sola smoke attım.
Arka bende şu an.
Saldım, bir canım var.
Biraz kaoslar başlamış yine ya.
Aferin lan Ali.
Eyvallah.
Bravo oğlum.
Aynen.
dörde iki falan oralarda. İletişimi bir çalışmak lazım.
Boştu, gelebilir.
Sakin, freeze, freeze şu an.
Bir tane aksiyon edeceğim şu an ben bir tane.
Ben senin yerinde oynayacağım şu an, tamam mı?
Sandbox, sandbox.
Sandbox var mı molo?
Arkana sen.
iki iki iki. iki agro, rampa agro, rampa agro. Bir tanesi de şeyde.
Pusuyorum.
Halen aynı yerde.
Bekle.
Rampa flash atıyorum fake.
Gördüler Engin'i. Gördü,
evet, gördüler.
B'ye dönmemiz lazım şu an oğlum.
Sandbox olabilir mi adam?
Olabilir.
Olabilir.
Bak gelin gelin buraya, kalın kalın burada.
B'de best pozisyon almıştır çocuk.
Ne flash'ınız, ne utility var beyler?
Sen bana smoke ver Buğra.
full
Tamam. Sol smoke atarım da gap smoke atacağım. Gap'e bir tane molotov atacağım.
Ben- ben- Ben gap'ten oynayayım mı?
Kanka
Bir tane daha olabilirim.
Çok iyisiniz.
Nice.
Çok iyisiniz.
Sağ smoke attım ben.
Sol attım oğlum.
Molonuz da var.
Gap bir tane
Aferin oğlum sana.
Headset bende şu an. Engin istediğin gibi kurabilirsin. Headset bende.
Git kur, git kur abi. Git kur.
Ar arka bende.
Sol bak sola bura.
Bakamıyorum.
Geç geç, too late, too late.
Çok güzel.
Bıraktım şu an.
Galiba arka beyler.
Bıraktım şu an.
Konya'da arka.
üç, iki, bir, go.
Hazır.
Moliler.
Hadi.
Flash giriş attım.
Flash. Flash.
Onlar Ben de onlara kör.
Boom.
Onlar da kör.
Öldü öldü.
Nice.
Orada küfür bir mute'lanmamış ama.
Nice.
Arkaya bakıyorum.
Biri
Bir tane daha atladı, bir tane daha atladı. Elektrik altı, elektrik altı. Sağda.
Çıkın.
Çıkın.
Flash. Soldan çıktı.
Çıktı
Flash attım sola.
O da sol.
Soldan çıktı. Elektrikte yüzde yüz.
Ajax'ı körüm gelmiş orada bir. Aynen.
Nice. Bravo oğlum bravo.
Bravo! Aferin Burak! Pansiyonum çıktı bir daha. Poz alıyorum ben.
Tansiyon düştü lan.
Poz alıyorum. Flash hazır Ali.
Evet, çok iyiymiş.
Ben de şu an rampa.
Tamam.
Alican teşekkür ediyorum beş tane için abi.
Gelin, gelin,
Kesene bereket.
Dönüyorum.
Botan hoş geldin. on dokuzuncu ayın kutlu olsun.
Gel gel.
Rampaya.
Ambulans yapın. Evet evet
Geri geldi.
Pure.
Geri geldi.
Teşekkür ederim hediye için abi. Hoş geldin.
Buradalar adamlar.
Geldim.
Gelin beyler gelin.
Geldim geldim.
Ben gapa geçiyorum o zaman, rampa geçiyorsan. Üç defa yapın.
Ben neyim Can?
Geldi.
Smoke fail, smoke fail, smoke fail Can.
Smoke fail, smoke fail.
Uf.
Gap öldü.
Nice.
Yapacağız yapacağız. Analiz yapacağız. Daha zamanımız var.
Helal lan.
Yok bir tane son gap.
Bakıyorum.
Reload'dayım. Reload'dayım, dikkat et.
bire dört sak. Ala Ala gap.
Gap bende.
Bakıyorum üstüne bakıyor, üstüne geçemez.
Kapattım.
Aşağı indi gap'ten. Gap'ten aşağı indi.
Bakıyorum ben. Headshot'ın üstündeyim, bakıyorum.
Ali sen ne yapıyorsun?
Ben giriş yapıyorum gap'e. Nice. Tamam sakin sakin.
Sen ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Beyler B boş beyler. B boş.
Eliş atıyorum bir tane de.
At.
Can abi gap gelir şu an.
Bir sana flash atacağım.
İhtiyacım yok Özgür.
Smoke Bekliyorum şu an.
Tamam.
At.
Attım.
Çok iyisin.
Bir tane bir tane daha.
Mid oyuncusu o.
C dört bende, C dört, C dört bende, C dört bende.
Nice. Perfect orada.
Xantares'e bakar mısın ya?
Dönüyorum ben.
Smoke falan yani.
Önüne flash atabilirim.
Adamlar molotov Yo.
Önüne flash attım.
O kadar emin ki orada olduğundan.
Bir şey yok şu an, bir şey yok.
C dört bizde, sakin sakin. Gap gap.
Bir şey yapmayın bence.
Bak baksana.
Burak mid'i bıraktım. Sen de geri gelsene Burak. Geri gel, window'a geç.
Tamam geliyorum.
Yalnız e, takımdaki iletişim o kadar tansiyon yükseltmiş hale getirmiş ki xantares sakinleştiriyor şu an takımı. Yani xantares şey diyor, bir şey yok ya sakin falan diyor. <laughs> Normalde xantares biraz e, hani baskıyla beraber hani sert infolar verir. İşte buraya baksanıza işte kaçırmasanıza şurayı falan filan. Şimdi o en sakin, bir şey yok ya bir sakin olun falan <laughs> diyor.
Kanka nereye bakıyorsunuz?
Önüme flash atsana önüme Özgür.
C dördü alabilirler mi?
Özgür rampa
Kanka atıyorum.
Fix point.
bakıyor musun?
Attım flash.
Gap benim Özgür. Rampa bak.
Tamam.
Smoke soldan çıktı.
Mola attım. Önüne bakacağım Can. Önüne bakıyorum. Önüne bakıyorum. Headshot'ın üstündeyim.
Güzel.
Gap mole attı adam. Gap da geri gitti. Adam gapta.
Burak abi biraz yardım etmen lazım.
C dördü alabilir.
C dört alabilir evet. Alabilir alabilir. Nice.
Gap öldü.
Rampada Can.
Önüne geldi.
Rampa. Bravo.
Nice!
Let's go.
Let's go baby! A P A'da zoom açıyor. iki oldu A. A iki oldu.
Bir tane
Bir tane bir tane rifle var, bir tane de A P var.
Beyler Molly neydiniz var Özgür, tamam mı? Late için.
iki tane nade rampayı açacağım ben şimdi. Ben rampanın önüne geçtim şu an beyler. Deep part'tan sonra gelecek aya muhtemelen.
Burak.
Dönüyorum ben. Bıraktım bir tane Jer.
B'ne geç, B'ne geç.
Window'a geçebilirsin.
B'ne geç, orta ve B'ye bak.
Tamam. Molotov sandbag.
Kanka Kenny's'e bakacağım.
Yaktı.
Kenny's'e bakıyorum şu an.
Smoke atsana oğlum artık.
Var hadi.
Atacağım.
Geliyor bir tane.
Bakıyorum Kenny's'e.
Burak dön. Dön ortaya bak. Konektöre git.
Tamam.
Mola attı headshot'a. Bir şey yok.
Koruyor mu beni?
Koruyorum. Koruyorum.
Donk.
Neydi attılar sana?
Çıkmadı.
Bir tane B'de, bir tane B'de.
Rampada biri rampada basıyor, boş basıyor, boş basıyor.
Geldim B'ye.
Çıkan yok.
B bir tane geliyor.
Rampaya bir flash.
Geliyor B.
Döndüm, döndüm.
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Dönüyor, A dönüyor, B'ye dönüyor.
<laughs> maj3r'e bak.
B iki B.
Flash attım B'ye, kör olma.
Smoke'larda yok oğlum.
Sayda molom var, atacağım. Körüm.
Girmedi, soldayım.
Vermeyelim, vermeyelim
Cross tut,
Solda
onlara, vermeyelim.
cross tut.
hepsi sol, hepsi sol.
Görüm.
Bir tane daha sol. İlk sol geçti galiba.
Kuramaz.
Kuramaz kuramaz. Saklan.
Kuramaz.
Ölmesene.
Nice.
Nice.
Arsene veriyorum üzerine.
Beyler double tuvaletiz şu an ha.
Ne, ne yapayım? Stevie mi?
Double tuvaletiz beyler, A long gap.
Okay.
Stevie yapıyoruz değil mi?
Dönüyorum, ses yapıyorum. Evet, Steve yapın.
Yes, yes.
Tamam.
Steve'iniz var. Uzun site olabilir mi?
Çok zor.
Çok zor ya. otuz beş gibi falan pushlarlar muhtemelen.
Ya hayır olabilir, anlık kaçırmış olabilir. Bir otuz saniye
Jump
Döndüm ben.
bekleyiver
jump.
Short çıktı.
kanalda.
Short çıktı.
Google değil, insanlar video izliyor, konuşuyor, bir şey yazıyor falan.
Baktım. Sakin. Sağa bakıyorum, sağınıza bakıyorum.
Kaçırmış olabilirler yani.
Dido sağ. Dido sağ benim. Short dikkat, sağ köprü.
Bir tane var. Smoke solu.
Site'e geçiyor şu an.
Short'a bakıyorum.
Nice.
Short flashbang yaptı.
Kle.
Nerede?
Short, short last A P.
Vuracağım beklerseniz eğer chill yaparsanız.
Monchi olabilir.
Köprüne dikkat et Burak.
Arkasındayım
Monchi olabilir.
Bakmıyorum hiçbir yere.
şu an.
Ay.
Side üstü, side üstü.
Kaç?
Burada ne kaçırmıştı ya şura.
Chill.
Ama zaten vursa da bir şey değişmez ki orada yani.
A W P almaya çalışıyor.
bir vs üç mü atacak?
Smoke içinde.
Ben de smoke'un içindeyim.
A W P nerede? Söyle. A W P nerede?
Nice, aldınız, aldınız A
Bravo!
A W P, A W P.
P'yi. Çok iyi oğlum.
Harikasın Buğra abi. Bravo.
Evet.
Keleş nerede var lan?
Harikasınız lan.
Andran çıktı adam bir tanesi. Banana'nın önünde.
Tamam tamam sakin olun chatte. Okey tamam sakin. <clears throat> Yani şöyle e, ben biraz yani Cloud nine maçının iyi gittiği için e, biraz daha böyle kazanma heyecanıyla tansiyonun arttığını düşünüyorum ben. Yani bu şey değil böyle. Ulan paniğiz ne yapacağız değil. Ulan yeniyoruz, iyi gidiyor işler, aman bir hata yapmayalım bence e, agresifliği var burada. Biraz öyle hissediyorum konuşmalardan. Çünkü konuşma tonundan falan da belli biraz. <clears throat>
Tamam.
Dönüyorum ben Cer.
Nice.
dört A.
Hobbit oyuncu. Hobbit Hobbit.
Flash'im var bana da üstü.
Banana yürüyor. At at.
Kaçamadım, kaçamadım.
Attım.
iki.
Boom.
P bir
Nice oğlum.
Exile öldü. Exile öldü.
takımlarında da böyle mi?
Exile.
Yok.
Nice oğlum.
Tamam.
Aldım seni.
Tam öyle değil.
Kapı flash attım bir tane.
Allah. C dört düştü tuvalette.
Allah.
Tuvalete gördüm.
üçe ikisiniz.
Exile bilmiyoruz.
Tamam, Jer kapattı.
Exile flash bir kill aldı orada. Kill aldı.
Flash, flash var mı banana?
Ben kapıyı blokladım B'ye.
Sen jump yapsana Ali.
Yok.
G T'den.
Yapıyorum.
Long bende.
Böyle risk aldım ha. Monster açık yap yap.
Smoke geldi bana.
Geç at, at, at kendini.
Çıkabilir.
Long K S'li, long K S'li.
Çıktı long.
Kesin olması lazım. Geliyorum site. Koşuyorum. Site'ı bakacağım.
Aha.
Daha kurmadı. C dört onda değil. Bek basmadı daha.
Basmadı daha. Ses.
Bekle Jer.
Çıkın. Bir smoke attı bana.
Kanka bekleyemem.
Ben loba yapacağım burada.
Bekleyemem. Bura boş boş.
Kuruyor.
<laughs> Bekleyemem diyor.
Sana kurdu herhalde.
Trak kuruyor, trak kuruyor.
Trak kurdu.
Trak kurdu.
Bir, bir E P, bir E P, bir E P.
C T kurdu. C T kurdu.
T T'ye kurdu.
Aha.
Neydim var Ali?
Trak molly açıyorum bir tane.
Orada yok.
Hayır hayır. C T'de C
Orada yok.
Yok,
Trak yok, trak yok.
T'de.
pardon.
Orada yok.
Pardon.
Banka dikkat. Banka ve long.
Bankada ya da C T D.
Banka long dikkat.
Ali neydim var?
Bekle.
Bankaya kurdu, almış.
Öldü nice.
Nice.
Nice!
Nice.
Kapıya bak Ali.
Bakacağım.
Hocam kaç dakika sürdü bu küfür?
Kimse görmedim.
<laughs>
Biri B arkası step yaptı beyler.
Ben dönüyorum beyler, dönüyorum.
O nasıl bir bip?
Bana dikkat, iyisiniz.
B arkası step yaptı adam.
Durum ne şu an? Spiritimiz var mı?
Ya gelirken Monster'a dikkat et.
Bitmedi bir an dedim, takılı kaldı tuş herhalde.
Burak abi seni sat.
Monster flash açıyorum bir tane.
Dur satmayacağım.
Sat bence artık sat.
Sola tamam satacağım.
Tuvalete smoke attım şu an.
Güzel güzel.
Ver o smoke'u bana Spirit direkt hızlı.
Bekle. Çıktı Monster çıktı.
Çıktı bile site'ta site'ta.
Motor çıkıyor.
Site'talar. Lan.
Flash atıyorum solunuza. Solunuza
Site'talar. Lan.
Ben de sola attım şu an.
flash attım.
Boom.
Bu kedinin
Suda.
Geldim short'a.
şov yaptı round.
Flash attım suya. Kör olma.
Yok. Window. elli H P.
Pillar. Nice!
Nice!
Let's go!
Ali! Aferin oğlum sana.
Bu!
Mükemmelsin.
A var.
Antiyim Cer.
Zıplıyor.
Tamam.
Monster'a ikinci smoke atsana.
iki. Ses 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 ses.
Atıyorum.
Playground iki tane adam var.
Bir saniye.
Döneceğim bura, tamam mı? Döneceğim kanka.
Under geldi.
Dönüyorum kanka.
Ses. Long.
Under'a bastım bayağı.
Dikkat.
Geldi balona.
Bakıyorum.
A long. iki A long. iki A long, bir underground.
Nice.
Bakıyorum grafitiden.
Okey.
Geliyor.
Under yürümedi.
Gel Burak abi lob yapıyorum ben Monster'da.
That's why he gets caught. Surely!
Bir öldü. B oyuncusu.
E, B boş, B boş.
Despicable spray!
Playground.
Grafiti öldü.
Tek başına balon gel. Tek başına balonda.
Koşuyorum.
Öldü o da.
Arkasındayım. Nice.
İki öldü.
O da Under'da, Under oyuncu.
Tam vuracağım vuracağım. Çil çil çil.
Kill kill kill.
T-base'deyim şu an. Salın her yeri.
Ben B'ye bakıyorum, B'den gelmesin.
Yani güzel burada mesela Wicadia'nın böyle hani şey, yani aman ben sessiz kalayım onlar konuşsunlar gibi değil. Böyle bekleyin lan akalıyorum, çilleyin falan diyor yani. İyi bunlar. Dediğim gibi yaş, tecrübe bunları düşündüğünde çok iyi
Balona doğru gidiyorum şu an.
Balonda C dört düştü.
karakterler bunlar.
Aha.
Benim.
Gördün adamı.
Nice beyler, nice oğlum.
Geçen maç Wicadia'nın bilgisayarını görevliler maçı durdurup aramıştı, hileden mi şüphelendiler? Oha, bu nasıl bir yalan info? Anuminas nerede konuş? Hangi mahalle arasında konuşuldu bu? <laughs> Geçen hakemler girip Wicadia'daki e, garip vuruşları kontrol ettiler. Neden? <laughs> Falan diye. Yok oğlum öyle bir şey, kim kandırdı sizi?
A, grafiti.
Balona geldi.
Grafiti.
Bura sen de gel. Bura gel yakına.
üç ya.
Geldim geldim.
Özgür gel. Attım bir tane.
Grafitten silah al.
Sakin.
Nice.
Grafitten silah al.
Sakin biraz sakin. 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 İki flash'ım var. Sakin.
Öyle bir şey yok dostum.
Silah alın.
Tuvalet moli var.
Onu kim söylediyse inanma ona
Hüseyin iki flash şu an.
Bekle.
Yakınlaşın bura.
bir daha.
At bir.
Attım bir. Attım iki.
Long'tan geliyorum.
Long, long biri. Hep öldü.
Hep öyle. Side.
Öldü öbürü de.
At öldü.
Kuruyorum beyler. Arka dikkat. Arka bak banana.
C T geldi bir.
Göremez seni, göremez seni şu
Silah alsana yeniden.
Kaçalım buradan beyler.
an. Göremez.
Kaçalım. Arka dikkat.
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Banana.
Arkanıza dikkat edin. Adamlar
Banana bende tuvalet
Arkadaşlar şu infoyu bir kere vereyim. E, LAN Game tarihinde sadece bir tane hile vakası yakalandı. O da e, Hindistan turnuvasında. Turnuvaların en az önem verildiği bir bölge, bir şehir olan bir yerde. Büyük ihtimalle admin ekibinin de e, hani doğru düzgün kontrol yapmamasından, bilgisinin olmamasından, yönetememesinden kaynaklanan Forsaken'ın zamanında gidip e, yaptığı bir şeydi bu. Yani tarihte bir kere oldu. O yüzden bir daha LAN Game'de böyle bir şeyin olmasının imkanı bile yok büyük ihtimalle.
alın.
At molotofu.
Attım. Monster flash attım.
Nice, sakin. Perfecto vurduk. Sakin beyler. Bir tane A B C.
Flash var mı?
Telefona niye baktılar? Şu videoyu bitirelim, ben size bir anlatayım hepsini bunların ya.
Monster.
Hayır yok.
Bombayı alacağım beyler.
Tamam. Nerede bitireceğiz?
A B Monster smoke yok şu an.
Kanka şu an beni bekleyeceksiniz,
Aa, Burak gel pick yapalım. üç,
iki,
A'da
iki, bir.
bir.
bitireceğiz boys.
Tamam.
A'dan zıplayan yok.
Victor yok.
Ben tek başıma fakeleyeyim.
Tuvalet içi olabilir. Yer gelirken önüne dikkat et.
Monster Molly geldi.
Yakınlaş, yaklaşmamız lazım Ali.
Heaven smoke atıyor. Aferin oğlum.
Nice.
Öldü burada bir tane, öldü bir tane
Ali
Heaven'a smoke attım.
long.
giriş flash atacağım.
Monster bir pick yapıyor.
Ali giriş
Elektronik.
At.
flash attım.
T K, T K, T K, T K.
He.
A P T K.
Yaktım tırağı.
Trak görmüyorum.
Daha hızlı Ali, daha hızlı Ali. Yok orada adam.
Gel.
Golden golden.
Bankada A P.
Lurk öldü.
Golden.
Golden, Golden.
Nice.
Öldü.
Öldü.
Vuruyorum.
Tamam, Monster oyuncu.
on saniye.
Bana dikkat.
bir H P'm var.
Çıktı.
C S çıktı.
Trak.
Trakta.
Trakta default kurulu beyler.
Bir H P'm bro.
Sağ trakta ala.
Kanka kaçıyorum. Kaçıyorum buradan.
C dört default'ta.
C dört default bastı.
Bastı.
Bastı kanka, pick yapman lazım.
Bak yapıyorum oğlum. Yok hayır görmüyorum.
Çözmüyor.
Tamam. Sağına yakınına bakıyorum.
Çok iyi timing olmuş burada. Tam ee, tam ho Hobbit bıraktıktan sonra xantares baktığına denk gelseymiş burada bir vurma şansı olurmuş.
Bak pikliyorum
Çok iyi timing olmuş.
kanka.
Nice.
Nice! Bravo!
Long'da bir kill aldım.
Bir tane.
Bunu maçtan
Bir tane.
Al oğlum attım sana.
sonra bakarsınız.
Attım bura.
Winleyelim şunu.
Nasıl?
At.
Aa duymuş olabilir ha şu an.
At. At.
Attım.
Yok ya.
City smoke attım kapıcı.
Tuvalet.
Öldü.
Öldü.
Oynuyorum.
Giriş flash attım.
Bir tane daha.
Bak bir tane daha. Double
A P.
Bıraksana onu.
vurdu.
Boş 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 beyler.
Escape'lesene.
Boş.
Escape'lesene.
Çıktı. Nice.
Bırak öldü.
Arka
Aferin lan sana.
Long'da, long'da, long'da Ali.
dikkat, arka dikkat. Kuruyorum.
Ali.
City
Biliyorum biliyorum.
C
Tamam.
için kuruyorum. City için kuruyorum.
T'ye kur. C T'ye kur. C T'ye kur.
Oğlum <laughs> gerçek savaşta gibiyiz, bu ne? <laughs> Bu ne oğlum, gerçek savaşta gibiyiz.
Adam gördü.
Orada açacağım oraya.
Kanka oldum biliyor adam ha, gördü beni.
Girersin can bankaya.
Gel önüne geçemeyeceğim. Bekle. Sakin.
Ben nasıl geldim öyle yürüyerek ya?
Ali dikkat et soluna da.
E S S.
Aynen Ali böyle kal.
Bakıyor City.
iki C T.
Aferin Ali.
Nice.
Nice.
A P öldü.
A
Senin yanına geliyorum.
A P. Sal
Yanına geliyorum.
A P long.
beni, sat beni.
Çıktı çıktı long, çıktı long, gördün gördün.
Ses ses. Tight'ta.
Sağdan piyasa üç, iki, bir go.
<laughs> Sonu bayağı iyiymiş.